Merhabalar. Daha önce sizlere enginar yahnisi tarifi vermiştim. Bugün de tam da zamanı ve mevsimi gelmişken taze enginar ve iç baklalarımız pazarlarımızı süslerken güzel zeytinyağlı enginarlı bakla tarifiyle karşınızdayım. Evet, bugün tarifimizde 5 adet çanak enginar kullanacağız. Enginarlarımızın renginin kararmaması için bir tatlı kaşığı kadar un ve yarım limonlu sudan oluşan bir karışım hazırladım. Enginarlarımı onun içerisine bekletiyorum. Kararmadan bembeyaz bir şekilde sizlere sunmak için. Ardından şöyle bir çorba kasesi kadar haşlanmış baklam var. Ben baklanın kalın kabuklarını sevmediğim için öncesinde kısa bir haşlıyorum. Ardından kabuklarını soyup işleme devam ediyorum. Tabii ki bir orta boy soğanım var. Çeyrek demet kadar dereotum ve 2 dal da taze soğanım var. Vazgeçilmezimiz zeytinyağımız burada. Karabiber ve tuz dışında da başka baharat kullanmayacağım. Hadi soğanlarımızı doğrayarak tarifimize başlayalım. Soğanlarımı bu sefer küp küp doğramayacağım. Yarım ay şeklinde doğruyorum. Daha çok böyle ağza gelir bir soğan istiyorum çünkü. Ardından soğanlarımızı zeytinyağında kavuracağız. Zaten baklalarımıza ön haşlama işlemi yaptığımız için baklayı en son ilave edeceğim. Çünkü bakla zaten enginardan daha hızlı pişecektir. Tenceremizi alıyorum. Sonrasında zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımızı kavurma işlemine başlıyoruz. Soğanlarımız orta ateşte kavrulurken biz de enginarlarımızı küp küp doğrayarak tarifimize devam edeceğiz. Evet. Soğanlarımızı kavrulmaya bırakıyorum. Ve enginarlarımızı doğramaya geçebiliriz. Enginarlarımızı güzelce unlu ve limonlu suda beklettik. Şimdi şöyle ben küp küp doğramayı tercih ediyorum.
Ardından soğanlarımız kavrulduktan sonra soğanla enginarı buluşturacağız. Tekrardan limonlu ve unlu suyun içine bırakıyorum ki soğanlarımız kavrulana kadar kararmasın enginarlarımız. Ardından baklalarımızı ayıklama işlemlerine başlayabiliriz. Baklalarımızı ön haşlama işlemi yaptık. Şimdi de kalın kabuklarından ayırıyoruz. Şöyle bir bıçak yardımıyla hemen ufak bir çizik atıyorum. Zaten ardından hemen çıkıyor. Birazcık uğraştırıcı bir işlem ama inanın bu lezzet için değer. Evet, soğanlarımız güzelce kavruldu. Rengi pembeleşmeden hemen enginarlarımı ilave ediyorum. Enginarlarımın suyunu süzdüm. Şimdi enginarlarımı ilave ediyorum ve bir güzel harmanlıyorum. Ardından biraz su ilave edeceğim ve enginarlarımı pişmeye bırakacağım. Ama önce birkaç dakika zeytinyağı ve soğanla harmanlanmasını bekleyeceğim. Enginarlarıma zeytinyağlarda mutlaka olması gereken şeker, biliyorsunuz ki lezzeti dengelemek için bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Çeyrek limon sıkıyorum. Güzel bir lezzet katacaktır. Ve biraz suyumu ilave ediyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Tuzumu ve karabiberimi ekliyorum. Çok az bir karabiber ve tuzumu ilave ediyorum. Ardından ben arka planda baklalarımı ayıklamaya devam ediyorum. Enginarlarım da güzelce pişsin. Enginarların son altını kapatmama 10 dakika kala baklalarımı ilave edeceğim. Bunlar zaten baklalarımın da güzelce enginarla harmanlanmasına yeterli olacaktır.
Bana kolay gelsin. Evet, ben baklalarımı ayıklama işleminin sonuna doğru geliyorum. O sırada enginarlarım pişmeye devam ediyor. Dediğim gibi enginarların altını kapatmaya son 10 dakika kala baklalarımı ilave edeceğim. Altını kapattıktan sonra da o son dokunuş yapacağım ve dereotuyla taze soğanla buluşturacağım yemeğimi. Enginarlarım güzelce pişti. Hemen bir bıçak yardımıyla kontrol ediyorum. Şöyle. Çok da erimesini istemiyorum. Evet. Daha bir 5-10 dakikada baklalarımla pişecek. Ayıkladığım baklalarımı ilave ediyorum. Ve şöyle bir harmanlıyorum. Bir 5-10 dakika kadar daha piştikten sonra altını kapatacağım ve dinlendirmeye bırakacağım. En sonda taze soğan ve dereotumu doğradıktan sonra sizlere servis edeceğim. Baklalarımı da enginarımın içine ilave etmiştim biliyorsunuz ki. Şimdi baklalarım da pişmek üzere, altını kapatacağım. Kapatmadan önce dereotumu ve taze soğanımı doğruyorum ince ince. Sonrasında yemeğimin içine ilave edeceğim. Ve bir yarım saat kadar dinlendikten sonra da sunuma hazır hale gelecek. Şöyle güzelce doğruyoruz. Zaten yemek şu anda hali hazırda sıcak olduğu için taze soğanlarım da hafif pişecek içinde ve güzel bir lezzet katacağına eminim. Şimdi yemeğimizi renklendirme zamanı geldi. Sizleri bugün Ege kıyılarına götürdüm. Ege deyince benim aklıma kesinlikle zeytinyağı, enginar ve bakla geliyor. Çok sevdiğim tariflerden biri. Şimdilik bizlere afiyet olsun. Sizlere de teşekkür ederim.